Çocukların, öğrencilerin problem davranışlarının nasıl açıklandığı, problem davranışlarının nasıl değerlendirileceğini ve müdahale edileceğini, çözümün bileşenlerini belirler. Probleme sadece isim koymak ki biz buna çözümü içermediğinde etiketleme deriz, bir işe yaramaz. Çocuğunuz hiperaktif, otistik, serebral palsili. Peki çözüm ne? Bu etiketler çocuğun problem davranışının nedenlerini açıklıyor mu? Problem davranışı çocuğun yetersizliğine, yetersizlik derecesine bağlamak, çevresel düzenleme yapmayı engeller. Bu durumda çocuk değişmeden, engel ortadan kalkmadan yapılabilecek bir şey yoktur. Yeterli ve doğru davranış açıklaması, davranışın gerçekleştiği ortama, neden ve sonuçlara yönelik bilgilerin analiz edilmesini ve çevresel etmenleri düzenlemeyi gerektirir. Problem davranışların nedenlerini çocuklarda, etiketlerde, kişiliklerinde, yetersizliklerde aramayalım. Çevresel düzenlemelerde arayalım.